Teyzem beni yakalayacak diye ödüm kopuyor valla. Sen de amma geç açtın kapıyı Makbuş ya.
Kusura bakma evladım. Bir dahaki sefer kapının yanında beklerim. Ay.
Neyin var? Kötü görünüyorsun.
Ne bileyim yavrum. Tansiyonum herhalde.
Doktora gidelim mi?
Yok yok, istemem. Sen başımda tepinme yeter.
Nana yok mu?
Yok.
Tanker mi, şoker mi adı her neyse. Onunla ilgili anlattıkları doğru mu Makbuş?
Doğru olmaz mı evladım? Az bile anlattı. O mendebur bizim ocağımızı başımıza yıkmak için elinden geleni ardına koymuyor. Hah.
Şeri şeri kalma hayattan geri, yaşam hızla akıyor, Şoker sana hayran bakıyor. Hadi gel barışalım, sarılıp koklaşalım.
Beni bu çiçeklerle kandıramazsın. Nana nerede? Yoksa ona bir şey mi yaptın?
Hayır, kelebeğim yani ben... Bir dakika.
Sana inanmıyorum Şoker.
Ama bir dakika Şeri.
Seni dinlemeyeceğim Tanker. Nana'nın söylediklerine inanıyorum ve seni bir daha görmek istemiyorum.
Ama Şeri bak, dinle beni. Bir dakika dinlesene.
Çık dışarı.
Bir şey söylemek istiyorum belki.
Akrüt.
Şeri. Akrüt mü? O ne demek be? Ne yapacağım ben şimdi? Şeri bana çok kızgın. Sersem Nana benim hakkımda ona çok kötü şeyler anlatmış olmalı. Ama ben Şeri'yi görmeden yaşayamam ki. Ha. Ay. Nana'yı kurtarırsam Şeri de beni sever. Böylece kelebeğimle aram düzelir. Ey aşk, sen nelere kadirsin? Ben bile Nana'ya iyilik yapacağım.
Bunun Nana ile ne alıp veremediği var?
Çok uzun hikaye. Şimdi hiç halim yok. Anlatamam.
Ama Makbuş sen çok kötü görünüyorsun. Uzat ayaklarını. Uzat şöyle.
Ay, ay yok yavrum yok.
Uzat uzat. Hah.
Ah.
Hah.
Ay. Ah.
Hay Allah, ne yapacağız? Hadi inat etme de bir doktora götüreyim seni.
İstemem. Biraz dinlenirsem kendime gelirim.